Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Samsun Yakakent yöresine ait herse pişireceğim. Herse arkadaşlar keşkeklik buğdayın böyle küçültülmüşü. Bu şekil. Bunlar böyle değirmenlerde böyle kırılıyor. Bunlardan herse. Keşkek gibi arkadaşlar, aynı keşkek gibi ama bu daha çabuk pişiyor. Eskiden köylerde her düğünlerde olurdu arkadaşlar. Ya keşkek ya da herse. Mesela keşkek bittiği zaman bu herse çabuk piştiği için hemen herse yapıp ilave ederlerdi. Çünkü eskiden 3 gün 3 gece düğün olurdu arkadaşlar. Şimdiki gibi değil. Şimdi hep beraber inşallah Samsun Yakakent yöresine ait herse pişireceğim. Ben Samsun Yakakent Recep köylüyüm arkadaşlar. Benim köyümün ismi dedemin ismini almış. Evet, şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle öncelikle arkadaşlar herseliğimi pişireceğim. Aman pişireceğim dedim. Güzelce yıkayacağım. İnşallah şöyle. Çünkü unlu böyle biraz. Onu gitmesi için güzelce ne yıkayacağım. Arkadaşlar herseliğimi böyle unu gidene kadar yıkadım. 4-5 su yıkadığım halde bakın biraz daha böyle rengi bulanık. Bir kere daha yaptım, yeterli. Böyle unu gidene kadar yıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben herselik için şöyle bir göğüs 2 but aldım arkadaşlar. Bunu güzelce ne haşladım. Şimdi suyuna dur ara vereyim de. Evet arkadaşlar, suyu da burada. Suyu güzel kaynadı. Böyle yıkamış olduğum herseli güzelce içine ilave edeceğim. Burada yarım kilo herseliğim var arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar çoğaltıp azaltabilirsiniz. Ben yarım kilodan yapacağım inşallah.
Arkadaşlar hersemi ocağa koydum tavuk suyuna. Böyle etlerimi de minik minik inşallah küçülteceğim. Hersem piştikten sonra içine katacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hersem kaynadı. Altını kıstım. Böyle kısık ateşte pişene kadar İnşallah yavaş yavaş böyle kaynayacak. Bu keşkeğe benzemiyor. Keşkek gibi değil arkadaşlar. Çabuk pişiyor. Keşkekgillerden ama herse çabuk pişiyor. Şöyle buraya da su koydum. Gerektikçe su da ilave edeceğim arkadaşlar. Bunu ben Samsun Yakakent yöresine ait dememe bakmayın. Bafra bilir arkadaşlar. Alaçam bilir. Et yemez bilir. Kürüz, Gürgenlik, yani bütün çevre köyler, illeri bilir. Keşkeği Sinoplular da biliyor ama herse de yapıyorlar mı bilmiyorum. Herse yani bizim yörede eskiden çok modaydı arkadaşlar. Her düğünde olurdu. Çok lezzetli gerçekten keşkekgillerden. Bu daha çabuk pişiyor. Keşkek gibi değil. Ben bu herseli pazardan aldım arkadaşlar. Pazarlarda bulunabiliyor. Yani İstanbul'dan, Yeni Bosna İstanbul'dan aldım. İstanbul'un pazarından arkadaşlar. Her pazarda oluyor. Buğday nasıl desek diyeyim, öğütü, kırık buğday. Kırık buğday deyince bulursunuz. Bundan çorba da yapılıyor arkadaşlar. Ben bundan çorba da yapıyorum. Çok güzel oluyor. Hatta yayla çorbası bile nefis oluyor bundan. Evet arkadaşlar, kanalıma destek olarak hepinizden, abone olarak hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Evet, sosyal medya kullanan arkadaşlar, Facebook kullanan arkadaşlar beni Facebook'larında paylaşarak hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Daha çok kişiye ulaşabilmek için. Gerçekten bir yıldan beri çok emek var bu işte arkadaşlar. Bir yıldan beri uğraşıyorum. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Evet, herse böyle harika bir yiyecek oluyor arkadaşlar. Sizlere aşama aşama göstereceğim inşallah. Hersenin tuzunu kendiniz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben tavuklarımı haşlarken tuz ilave etmiştim. Gerekirse biraz daha ilave edeceğim inşallah tadına bakıp. Evet, bayağı bir böyle tavuk suyunu çekmeye başladı. İyicene çektiği zaman su ilave edeceğim. Gerektikçe su ilave edeceğim. Ben yarım kilodan yapıyorum. Siz yarım kilonun yarısı kadar da yapabilirsiniz. 1 kilodan da yapabilirsiniz. Aileye göre çoğaltıp azaltabilirsiniz canlar.
Yakakentli arkadaşlarım, bana neden destek olmuyorsunuz? Devamlı paylaşıyorum Facebook sayfalarında herkesin arkadaşlar. Evet, desteklerinizi bekliyorum. Yakakentliler, bana desteklerinizi verin. Yakakentli derken Alaçamlı dostlarım, Bafralı dostlarım, Samsunlu dostlarım, hepinizden, topraklarım, hepinizden desteklerinizi bekliyorum canlar. Bana destekçi olun. 2000'e az kaldım inşallah. 1800'ü geçtim abone olarak. Hadi hepinizden desteklerinizi bekliyorum inşallah. Hersemiz tavuk suyunu çekti. Şimdi burada kaynayan suyumdan ilave ediyorum. Böyle demiştim, gerektikçe ilave edeceğim diye. Böyle hersemize gerektikçe kenarda kaynar su olacak. Gerektikçe ilave edeceğiz. Evet, ordulu arkadaşlarım, ordulular, Sinoplular keşkek biliyor ama herseyi bilen varsa yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Keşke hersenin altına kimler biliyor, kimler yapıyor herseyi. Herse bir saatte hemen hemen de pişen bir yemek. Keşkek gibi değil. Keşkek bütün olduğu için buğday biraz geç pişiyor. Bu biraz böyle incelenmiş olduğu için çabuk pişiyor. Hersem pişerken böyle tavuklarımı da hazırladım.
Arkadaşlar, annemin kanalına abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Piştik. Seni görünüyor musun?
Görüşürüz.
Görüyorlar mı?
<laughs>
<laughs> Tamam, hadi yürü. İşine bak, dersine bak. Hadi.
Dersini yapıyoruz ya.
Evet arkadaşlar, bol bol beğenilerinizi bekliyorum. Beğenilerim çok az. Videomu açtığınız zaman arkadaşlar beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ne olursunuz. Keşfete düşeyim arkadaşlar. Dibine sarmaması için böyle karıştıra karıştıra pişiriyoruz değerli arkadaşlar. Yani boş bırakmaya gelmez bu. Başını boş bırakmayacaksınız dibine sarmaması için. Eskiden düğünlerde arkadaşlar 3 gün 3 gece düğün olurdu. Herkes inek, öküz neyi varsa keserdi. Keşkekler pişerdi. Keşkek yetmediği yerde böyle herse pişirilirdi. Çünkü herse keşkekten daha çabuk olan yiyecek olduğu için hemen herse olarak ilave edilirdi. Eskiden her şey çok güzeldi değerli arkadaşlar. Yorucuydu ama çok güzeldi.
Arkadaşlar videolarımı izlerken sıkılıyor musunuz bilmiyorum. Eğer ki sıkılıyorsanız bana destek amaçlı videolarımı açıp kenara koyup kendi kendine de dönebilir. Bana destek olun canlar. Çünkü keşfete düşmem gerek bir an önce. Çok emek var gerçekten. Editiydi, çekmesiydi. O 4000 saati doldurmak. 3 ay canlı yayın yaptım. 1000 abone önce 1000 abone olacaksın. Sonra 4000 saat dolduracaksın. Sonra pin kodun gelecek. Çok aşamaları var. Bir senedir uğraşıyorum. Bir seneyi geçti arkadaşlar. Suyunu bir kere daha böyle çekti. Biraz daha kaynar su ilave ediyorum. Belki bir daha istemez. Bu su da yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle bu suyu da çekti mi yeterli olur gibi. Evet, Yakakent Torunköylü arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yakakent Güblaz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kürüzlü, Gürgenli. Yani sayamadığım bir sürü yerler var. Kozköy'ü. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Yakakentliler. Beni unutmayın. Bana destek verin. Ben şöyle tuzuna bakacağım arkadaşlar. Tuzu azsa tuz ilave edeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Sizler kendi damak tadınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Ya arkadaşlar böyle yarım kiloyu yaparken inan pişirirken kolum ağrıyor. Eskiden koca koca kazanlarda aşurma derlerdi. Koca koca kazanlarda belki de 5 kilo, 4 kilo öyle pişerdi inanın. Şimdi böyle yarım kiloyu yapması bile, karıştırması bile zor geliyor. Böyle karıştıra karıştıra pişiriyorsun. Bayağı bir yol aldı. Az kaldı pişmesine benim hersemin inşallah. Şöyle tavuklarını ilave edeceğim. İnşallah bir 5 dakikada böyle tavuklarıyla kaynatacağım. Şöyle bir 5 dakikada tavuklarıyla pişireceğim inşallah. Hersem pişti arkadaşlar. Şöyle bir 5-10 dakikada dinlendireceğim. İnşallah sunumunu yapacağım. Şöyle bir 5-10 dakika dinlensin. Arkadaşlar hersemiz pişti. 10 dakikada dinlendirdim. Böyle iyicene karıştırdım özleşsin diye. Sakız gibi oldu hersemiz.
Şöyle çevireyim. Şuraya da yağ koydum, tereyağı üstü için eriyor. Bir de pul biberi ekleyeceğim inşallah. Sunumda beraberiz. Benim tereyağım eridi. Ben şöyle bir tatlı kaşığı pul biber ekleyeceğim. Benim pul biberim acı değil. Normal. Yarı acı. Sizler salçalı suda yapabilirsiniz. Bu kendi damak tadınıza kalmış arkadaşlar. Salçalı suda yapılabilir yani üstü için. Ben böyle pul biberli yaptım. Şöyle arkadaşlar, özleşmesi lazım bunun. Bir 10 dakikada piştikten sonra böyle güzel güzel özleşmesi için kuvvetli kuvvetli karıştırıyoruz. Böyle sakız gibi olması için. Bakar mısınız? Keşkek kıvamını aldı. Herse bunun adı. Bu daha çabuk pişiyor keşkekten. Böyle güzelce özleştiriyoruz. Şöyle tabağıma almaya başladım arkadaşlar. Oh, mis gibi oldu. Sakız gibi de oldu arkadaşlar. Güzel yine karıştırdım bir 10 dakikada. Çok güzel özleşti. Evet, hersemiz harika oldu. Evet, hersemizin pul biberli tereyağını da üstüne böyle alıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi sizler salçalı su da yapabilirsiniz. Salçalı yağ yani su dediğim. Evet, bu bol yağ sever böyle. Bir de böyle kaşık atarlar. Biliyor musunuz? Bilmiyorum arkadaşlar. Böyle. Evet, hersemiz çok güzel oldu. Yapıp yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar değerli arkadaşlar. Bugünkü yemeğimde herseydi. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Bana bol bol like atın. Evet, kanalımı paylaşın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle.